Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ee, Türkiye'de çok nadir, hatta benim ilk defa gördüğüm bir jant takımı, kupon bir jant takımını elimize geçirdik çok şükür. Ersoy Ünal abim için özel olarak bugün Bursa'ya gittik ve jantlarımızı aldık, geldik. Neymiş bu jantlarımız? Bir bakalım, inceleyelim. Biliyorsunuz değerli dostlarım, her zaman e, Fiat araçlarının özel ekipmanları, özel aksesuarları vardır kendine has. İşte e, S P jant, işte akrep abart jantı, e, bu tür gibi jant, nadir jantlar vardır. Ama e, S P jantın on beşini hiç Türkiye'de görmemiştim. Sadece Brezilya ve <clears throat> Portekiz gibi ülkelerde diğer sayfalarda denk gelmişti. Evet. dört çarpı doksan sekiz on beş inç altı buçuk J orijinal Fiat'ın on beş inç ilk defa, e, böyle bir janta sahip oldum. Bunları Ersoy Ünal abim için aldım. <clears throat> Kendisi çok sevdiğim bir abimdir. Çok değer verdiğim bir insandır. Umarım hayırlı olmasını diliyorum kendisine. Ee, dediğim gibi değerli dostlarım, yaklaşık on yıldır Fiat araçlarına biniyorum. Tipo, Tempra, Bravo, Maria. Stilom hiç olmadı ama, e, iki bin on altı baş Tipo, Tempra ve Maria, Bravo'm oldu. Ve bu jantları, bu arabaları her zaman özel kılan ekipmanların en başında gelen ürünlerin birisi, e, tabii ki jantlardır. Derler ya, işte kadını makyaj, arabayı jant gösterir. Biz de böyle kupon bir jantı sahip olduğumuz için, getirdiğimiz için, bulabildiğimiz için çok mutluyum. Umarım herkese de daha iyileri nasip olur. Hayırlı olmasını diliyoruz.